Ya pazara gidiyordum bir anda görünce kırmızı şeyi <laughs> İmamoğlu'nu televizyonda görüyordum da. Hoş geldin oğul dedim, yavrum dedim.
Geldim ana.
Vay kurban olayım, geldin mi?
Buradayız anacığım.
Hey çok şükür hoş geldin.
Sağ ol ana.
Tesadüf yani hemen önüme çıkınca içimden bir anda böyle bir şey geldi. Sevmek geldi yani. Suçu mu yani? İyi misin, nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim.
Televizyonda görüyor da yüzünü gördük daha da sevdik yani ya.
Allah razı olsun.
İçimden bir sevmek geldi ya. Günah mı? Sevemem mi ben ya? Ya genç çocuksun sen çalış ya.
İnşallah mahcup olmayız. Çalışacağız.
Dürüst çalış.
Hiç endişen olmasın.
Çalış.
Sizin yakanıza mikrofon takıldığı söyleniyor. Bu doğru mu?
Bana bir şey takılmadı yavrum.
Size daha önce peki ya şunları şunları söyleyeceksin diye.
Hayır, hayır tesadüf ya. Şu türbe yüzünden söyledim ya, yapılıyor diye. Sevindiğimden söyledim, yaptırıyor diye. Bana bir şey yakamam, bacama bir şey takmadılar yavrum.
Hem dürüst hem ahlaklı çalışacağız.
Ha, hadi Allah kolaylık versin.
Hiç endişen olmasın. Sağ ol anacığım. Dua et.
Sağlık versin.
Dua et. Sağ olasın.
Hiçbir şey demesinler. Ben hiç öyle kimse bana ne yakama bir şey taktı. Beni kullanmasınlar. İmamoğlu'na mesajım, Allah sağlık versin. Çok çalışsın, dik dursun. Allah yardım eder ona.